Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza ilk öncelikle hoş geldiniz. Bugün Hyundai Tucson 4x2 Elite Plus aracımızın lastiklerini değiştireceğiz. Lastikler için üstünde Continental Contisportcontact var. Şu anda ustamız işe başladı. Bu lastikler ilk fabrika çıkışı lastiği olduğu için şu ana kadar gayet işimizi gördü. Fakat fiyatlar da olarak yüksek olduğu için en uygun ve en kaliteli olarak hangisini yapabiliriz diye araştırdık. Çevremizde epey lastikçi var. Bu bölgede genellikle İvedik lastikçiler diye geçer burasının ismi. Burada biz ustamıza geldik. Yasin ustamıza Kumho Tire diye. Araçla jant, lastik vesaire bunların hepsi mevcut olarak bulunmakta. Lastiğimizin üzerinde baktığımızda lastik aralıklarında çok fazla yivlerin yendiğini görüyoruz. Arka lastikler de aynı şekilde aynı durumdalar. Şimdi Yasin abi bununla ilgili bize birazcık bir şey söyler misin?
Abi lastiklerin bittiğini zaten bak bitim aşamasına gelmiş. Gözüküyor zaten, bitim aşamaları buradadır. Bunda da bak aynı şekilde abi.
Peki bunlarla daha fazla yola çıkmış olsak herhangi bir sıkıntı teşkil eder mi?
Abi sıkıntı verir. Hem araç kaydırma yapar hem de yolda gezeleme yapar.
Anlıyorum abi. Teşekkür ederim. Araçlarımızın lastikleri söküldü. Jantlardan ayrılmak için diğer iç tarafa geçiyor. Daha sonra da yenileri takılıp yeniden gelecek. O zaman devam edeceğiz. Lastiklerimizin janttan ayrılma bölümüne geldik. Şu anda janttan ayrılacak. Neden Kumho diye sorduklarında hem yağmurda hem çamurda hem de aynı zamanda 3 mevsimi bir arada kaldırabilecek şekilde şartlara sahip. Hem lastiğin kauçuğu hem lastiğin Güney Kore'den ithal edilmesi ve Güney Kore'nin Türklere olan hassasiyetini de bu Kumho lastiklerinden çok çok görüyoruz. Şu anda bir tane yeni lastiğimiz montaj tamamlandı. Havası basılıyor. Daha sonra balansa girecek. Takım için hazırlanmış olacak. Şöyle yakından da göstereyim size kalınlığını. Yaklaşık 7-8 milim kalınlığı var.
Islak zeminde kayma vardı değil mi abi?
Hemen hemen oluyor, evet. Araçlarımızın hava lastik basınçları da 34 olarak ustamızın bilgisini bize tayin etti. Demek oluyor ki Hyundai Tucson araçlarının hava basınç yükü yaz olduğunda 34 ile 36 arası olması faydalı olur diye ustamız iletti. Sürekli seyahat halinde araçlarına binen arkadaşlara, dostlara şiddetle tavsiyemdir. Araç lastiklerine araç motorundan daha iyi bakın. Çünkü araç lastikleri bu konuda hepimiz için en önemli unsurlardan bir tanesi. Bizi yere tutmasını sağlayan bu lastiklerin can kurtardığını da aynı zamanda fren mesafesi, ondan sonra yağmurda kaygan zeminde tutumu, bunların hepsi büyük bir unsur teşkil eder. Bu açıdan ustam, sana zahmet bir şey söyler misin bu araç lastiğiyle ilgili güzel bir şey?
Valla lastik can kurtarır.
Evet, ustamdan da güzel bir yaklaşım duydunuz. Lastik can kurtarır. Şimdi Yasin ustam, bütün hani seyircilerimize, izleyicilerimize şunu sormak istiyor. Diyor ki çıkma lastik mi aracımıza alalım yoksa mevsimlik lastiğin en azından 2 sene olarak kullanacak sıfır lastik mi?
Abi şöyle söyleyeyim. Çıkma lastik alana kadar sıfır lastiğin en ucuzunu alıp takmak en iyisidir. Çünkü çıkma lastiğin ne olduğunu bilmediğin için içindeki kot bezi mi kırık, teli mi kırık sana sıkıntı açabilir veyahut da yolda seyir halindeyken patlama, gümleme riskine sahip olur. Ama sıfırda en azından 0-0 olduğu için en ucuz da olsa sıfır lastik her zaman iyidir.
Teşekkür ederim ustam.
Sağ olun.
Evet, Hyundai Tucson Elite aracımızın şu anda lastikleri hazır, kumu. Şu da üzerindeki bilgiler, görmek isteyen, takip etmek isteyen takipçilerimize de bunları bildirmek istiyorum. Şu anda lastiklerimizin balans ayarı yapılıyor. Arabanın belirli bir hızdan sonra titremesini, yolda savrulmasını engelleyecek şekilde detaylandırılıyor.
Şu an ön lastiğimiz Kumho takıldı. İşlemi yapıldı. Yakından da çektiğimde gerçekten kalitesiyle, kauçuğuyla, çalışmasıyla, işçiliğiyle Güney Korelilerin ne kadar buna özen gösterdiğini görüyoruz. Diğer lastiklerde de mevcut olarak bunlar var. Fakat Kumho'nun kendi aracıyla, kendi üretimiyle yapılan lastiği daha ciddi, daha potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ustalar da bunu tavsiye ediyor. Buradan Hyundai Tucson'culara sesleniyorum. Aracınıza Güney Kore Kumho lastik taktırırsanız en azından aracınızı daha güvende, daha ekonomik olarak yakıt tasarrufu edeceğinizi de söyleyebilirim. Evet, son dördüncü ön lastiğimiz.
Bu çok önemlidir abi. Bak böyle tutturmadan sıktığı zaman
Evet ustam, bir kez daha tekrarlar mısın?
bu çok önemlidir. Böyle elle tutturmadan tabancayla sıkılırsa bozulur bunlar.
Yani bunu da yaparken ustasına gelmekte fayda var diyorsun, doğru mudur?
Aynen öyle abi.
Peki ustam, yaptığın işlemin sonunda bize anlatmak istediğin lastiklerle ilgili bir deneyimin var mı?
Abi yeni lastik her zaman hayatı kurtarır ya. Yeni lastik, yeni kauçuk. Çünkü aracın yerle tutumunu, zeminle birleşimini lastik sağlar. Lastik her zaman önemlidir.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ ol abi.
Yardımlarından dolayı, yaptığın işten dolayı çok memnun kaldım.
Teşekkürler abi.
Sizi arkadaşlarımızın iş yerine de davet ediyorum.
Güle güle kullan.
Ben gayet çok memnun kaldım. Güler yüzlü karşıladılar, ilgilendiler ve her konuda yardımcı oldular. Bütün detayları bizimle paylaştılar. Lastiklerle alakalı gerçekten almanız mühim değil. Gelin buradan lastiklerle ilgili detayları alın. Yine başka yerden almak isterseniz tercih edebilirsiniz.
Yani her zaman hani fiyat verelim. Bizim fiyatımızı da değerlendirsinler. Ondan yana sıkıntı yok.